İlk yardımın önemini biliyor musunuz? Mesela çevrenizdeki biri yaralanırsa ne yaparsınız? Kanama varsa durdurulur. Batan cisim varsa çıkarılmaz. Yara kirli ise su ve sabunla yıkanır. Batan cisim sabitlenir. Yaralının sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Peki uzuv kopmasıyla karşı karşıya kalırsanız ne yaparsınız? Kanama durdurulur. Çok sayıda yaralanmanın bulunduğu ortamda yardımcı varsa turnike uygulanır. Kopan uzuv parçası içerisinde hiçbir şey olmayan temiz bir poşete konulur. Daha sonra içerisinde buz ve su olan ikinci bir poşete konularak yaralıya ait bilgiler yazılarak hasta ile birlikte aynı hastaneye sevki sağlanır. Boğulma anında birini gördüğünüzde ne yaparsınız? Boğulma nedeni ortadan kaldırılır. Bilinç kontrolü yapılır. Kişinin yaşam bulguları değerlendirilir. Solunum yoksa suni solunum ve göğüs basısı uygulanır. Derhal yüz on iki aranarak tıbbi yardım istenir. Kişinin yaşam bulguları izlenir. Daha fazla bilgi ve videolar için internet sitemizi ziyaret edin. Hayat kurtarın.